Evet arkadaşlar, Hayali Balıkçı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Akarçay'da, bu sefer artık havalar soğudu. Derin bölgeye geldim. Artık buralarda da denemeler yapacağım. Ee, derinliği olan balıkların daha derine kayacağını düşündüğüm artık suların soğuduğu dönemde yine L R F takımıyla bu sefer derin bölgeleri deneyeceğim. Ee, bunun için de ilk önce AliExpress'ten gelen şöyle beş gram e, sinking beş santimlik bir sahte ile başlıyorum. Bakalım e, jigler, yine döner kaşıklar ve ufak e, maket yemlerle denemeler yapacağız. Belki silikonla deneriz. İnşallah güzel keyifli balıklar alırım. Sizlere paylaşmak fırsatı olur. Sizler de şimdiden kanalıma abone değilseniz abone tuşuna basıp abone olun arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız gelecek videolardan haberdar olursunuz. Video izledikten sonra beğenirseniz beğen tuşuna basıp yorumlarınızı, fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi ben başlıyorum atışlara. İnşallah güzel keyifli bir av olur. Bana rast gelsin. Sizlere de keyifli seyirler arkadaşlar. Sinking bir sahte e, dibe batacak zaten hemen. Ben de ufak jerklerle e, balığın dikkatini çekmeye çalışacağım. Bakalım inşallah güzel balıklar almak nasip olur. Mümkün olduğunca e, dipten getirmeye çalışıyorum sahteyi. Ufak aksiyonlar verip dibe yine indirmeye çalışıyorum. Kasna da yavaş aksiyon seviyor. O yüzden böyle çok hızlı çekmiyorum. Bakalım. E, bu sahtenin şöyle bir dezavantajı var. E, biraz hızlı aksiyonda e, kendisi hareketlenmeye başlıyor. O yüzden biraz daha jigvari kullanıyorum bunu. Eğer verim alamazsam da yine farklı e, maket yemlere geçeceğim arkadaşlar. Veya üç numara burada derin olduğu için döner kaşık deneyebiliriz.
Bakalım. İnşallah güzel, keyifli bir av olur. Balıklar bu bölgeye geldi mi? Bugün bir deneme avı. Oo, vuruş geldi arkadaşlar. Evet, vurdu, alamadı. Ha, demek ilgi olacak. Güzel. Bir vuruş geldi, alamadı. Çok büyük bir balık değildi büyük ihtimal. Yoksa ambarlardı.
Beyazı görüyor musun?
Vuruşun olması güzel bir şey.
Şu kayıkçılar görüyor.
Balıkçıyı canlı tutan şey vuruş arkadaşlar.
Bak ön aralarında yemin ediyorum buraya geliyorum. Ondan sonra hayır. Altından bir şey geldi. Ben de sıkıldım. Kayıkçıların geldi. Ondan sonra bir şu hani oradaki böyle rampa var ya. Oradan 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 buradan deyince şeyden oldu. Bir de merdivenlerin bak bak. Sen burada dur lan dur.
Biraz da e, üç numara döner kaşık atacağım. Ardından da Usami Bottom Bouncer'ları deneyeceğim burada. Evet arkadaşlar, şimdi üç numara döner kaşık taktım Albastar'ın. Bakalım e, önce şu köprü altından çekmeye başlayacağım ve deneyeceğim bakalım. Mümkün olduğunca yavaş aksiyon. Kaşığın dönebileceği en yavaş aksiyonu bulmaya çalışıyorum. Derinden getiriyorum. Bakalım herhangi bir vuruş balık alabilecek miyiz? Böyle köprünün tam içine bir daha atalım bakalım. Evet, vuruş var.
Ya ben de ben de orada yiyecektik. İkisi de iki aldım yürüyecek.
Bir vuruş geldi ama bıraktı. Devam etmedi vuruşa. Evet, vuruyor. Evet, aldık. Aldık kasnamızı. İlk kasna geliyor. Çok büyük bir şey değil. Böyle görünüyordur inşallah.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tam da yolun altındayım. Evet. Bunu hemen acıtmadan canına çıkarıyorum ve e, ait olduğu yere geri iade ediyorum. Bakalım hedefte büyükler var. İnşallah büyükleri denk getirebiliriz. Yine bir atalım bakalım. Evet, vuruyor. Böyle sürekli vuranlar genelde ufaklar. Yine aldık. Büyük balık genelde dipten geliyor. Kaçtı. Gelirken kaçtı. Oo. Güzel asıldı. Aldık. Evet, ikinci vuruşta aldı. Bu deminkine göre biraz daha iyi bir balık. Çok büyük olmasa da. Evet, ikinci balığımız da geliyor. Güzel balık. Evet arkadaşlar, balıklar bu bölgeye gelmeye başlamış. Zaten e, dokununca artık serin balıklar. Size de şöyle göstereyim size. Salacağım canım, dur. Hiç bekletmiyorum. Hemen geri salıyorum ve atışlarıma devam ediyorum. Yine balık aldığımız için köprünün altını denemeye devam. Ben bir de iki numara takacağım. iki numarayı daha yavaş sarabilirim. Daha e, düşük sarımda da aksiyon verebilirim. O yüzden iki numaraya hemen geçiyorum. Ara sıra güzel atlıyorlar ya. İnşallah iyi boy alırız bugün arkadaşlar.
Oo, güzel vurdu. Alamadı. Hadi bir takip, bir daha vur ya. Çok ısrarcı vurmuyorlar. Tek vuruş alabilirse alıyor. Bakalım. İnşallah kandırmayı başarırız tekrardan. Evet, vurdu, aldık. Aldık arkadaşlar. Yine aynı boy geliyor. Hop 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 hop. <laughs> Güzel balıklar ya. Kasna gerçekten çekmesi de keyifli. Vuruşu da keyifli. Evet, bunu da hemen ait olduğu yere iade ediyorum. Evet, aldık yine. Hoppa. <laughs> Yine aynı boy. Bugün standart geliyor arkadaşlar. Şöyle. Hop, dur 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 dur. Canını acıtmadan hemen hemen salıyorum. Dur, hemen salıyorum. Hadi git bakalım.
Aa bak çocuklar yürüyor.
Oo. Alamadık. Evet, aldık yine. Evet. Bu bir tık daha ufakmış deminkilerden. Şöyle gösteriyorum. Gölge de düşüyor ama inşallah görünüyordur balık.
Evet, hemen salıyorum. Evet. Vurdu, alamadı. Bir daha. Bir daha alamadı. Ara sıra iyi patlatıyor da. Bir de alsa. Evet. Biraz onlara izin veriyorum. Şöyle karşıya atalım. Oo, alamadı. Hadi peşindesin. Hadi. Geldi artık lan, geldi artık. Evet, şimdi yeniden içeriye atalım bakalım. Aldık. Evet. Bu daha mı ufak? Evet, bu daha ufak bir balık. Benim. <laughs> Şöyle bakın. yirmi santim, yirmi iki santim kasna. Hemen salıyorum.
Hadi al be. Aldık. Aldık yine arkadaşlar. Bu da o hırçın çıktı. Çok büyük bir balık değil ama. Evet. Yanağının tam kenarından takılmış. Şöyle gösteriyorum. Ve hemen çıkarıyorum. Salıyorum. Ne güzel gitti. Aa, çok ufak geldi. Çok ufak geldi. Ah, o da gitti. Şimdi hemen bir de ee, farkı görmek için arkadaşlar. Hem sizler için hem kendim için. Şu an bu bölgede uzun süredir av yapmıyorum. Ee, bir de Usami takacağım. Bakalım Usami'ye ilgileri ne olacak? İyi birbirine girmişler ya. Dur. Bakalım hemen hızlıca bir bunu deneyelim. Verim alırsak bir süre bununla devam ederiz. Verim alamazsak yine kaşığa geçeriz. Bu çok verim aldığım bir sahte kasnada evet vuruş var. Ee, sadece şöyle bir şey var. Bunu derine indirip de derinden çok yavaş aksiyon verdiğimde e, daha verimli. Ancak yüzeye yakın olan balıklarda verimi azalıyor. Bilmiyorum sebebi nedir tam olarak. Ee, bakalım. Aldık. Aldık ama bakın evet. Burada hemen aldı. İlk atışta da vuruş gelmişti. İkincisinde de balığı aldı. Şöyle hemen Bununla gerçekten ama e, şöyle gözüne biraz zarar verdik ama hemen salıyorum. Dipten dediğim gibi ileriye doğru atarak dipten aksiyon verdiğinde çok güzel boy balıklar aldım. İnşallah bu sene de alacağız. Oh, vurdu, alamadı. Aldı. Evet. Usami her zamanki gibi balıkları topluyor. Şöyle gösteriyorum size. Evet, çıkardık. Salıyorum arkadaşlar. Çok küçük. Ufak ufak jerklerle aksiyon veriyorum. Zaten gerçekten çok güzel aksiyon alıyor. Düz sarsanız bile aksiyon güzel. Ben daha yavaş olması için düz sarımdan çok ufak jerkleri tercih ediyorum. Oha, suya gördünüz mü arkadaşlar? Suya düşer düşmez balığı aldı. Ben teli kapattığımda balık üstündeydi. Ve şu boy bir kasnayı aldı. Kafasına falan attık herhalde. <laughs> Şuna bakın. Yemlik olabilecek bir boy. Hemen vurmaya başladı. Gerçekten ufak balıklar. Evet, aldık bu sefer. Yine dediğim gibi ufak bir balık geliyor. <clears throat> Balıklar büyüsün istiyoruz da ufaldılar. Evet, iğneyi hemen çıkardım ve saldım. Siz sazana atarsınız öyle şey yem atarsanız.
Ekmek ekmek attım ben.
Sazan her türlü gelir.
Evet.
Makarnaya gelir, solucana gelir, ciğere gelir, her şeye gelir. Evet.
Buna sadece o balık mı dikkat çekiyor bu şey?
Aynen, sazan gelmez bunu.
Geçen ben sabah aha vallahi böyle.
Evet arkadaşlar. Aa, salıyorduk. Kendisi.
Öyle. Vallahi o yazında diyor yalan diyor. Ben ona bakıcı olarak gittim diyor.
Sağ olasın.
Tutabildin mi abi?
Aynen. on tane falan nasip oldu. Bak sen geldin. Bir tane daha ufak geldi. Evet arkadaşlar, bir ufak boy daha geldi. Acıtmadan canını çıkaralım. Çok ufak. Evet, şöyle hemen gönderiyorum. Evet arkadaşlar. Ee, artık hava kararıyor. Ben de avı sonlandıracağım. Güzel, keyifli bir av oldu. Yani ilk geldiğim noktada sürekli balık aldım köprünün altında. Yine döner kaşıkla, Usami Bottom Bouncer'la e, balıklar almak nasip oldu. İnşallah siz de izlerken videoyu beğenmişsinizdir. E, artık havalar soğumaya başladı. E, kış iyice geldikçe bu bölgede avlarımız artacak inşallah. E, su buz tutana kadar biz buraları deneyeceğiz. İnşallah daha büyük, daha trofe avlar da yapmak nasip olur. Şimdi izlediğiniz için ben teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp yorumları, yorumlarda fikirlerinizi, düşüncelerinizi benimle paylaşın arkadaşlar. Kanalıma da abone olun. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler.